Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle kimsenin e, çok fazla konuşmadığı, dile getirmediği e, bir tane fondan bahsedeceğim. E, bu fonun içeriğine bakacağız, getirisine bakacağız, yatırımcı sayısına bakacağız. Elimizden geldiğince sizlere e, bu fonu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Tabii ki videoya geçmeden önce, yani içeriğimize geçmeden önce Yatırımın Gücü kanalına abone olup e, videolarımızı beğenirseniz ve bizlere abone olup yorum yaparsanız seviniriz. Öncelikle e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, topluluk kısmında dün e, bir tane oylama yapmıştık. Oylama derken bir anket yapmıştık. E, bu anket hala devam ediyor. Buradaki anketin durumuna göre e, yatırımcılarımıza içerikler oluşturacağız. E, lütfen bu ankete katılmadıysanız e, katılmanızı da rica ediyorum. Şimdi E, fonu anlatmadan isterseniz ilk önce bir borsanın durumunu konuşalım. Teknik olarak, temel olarak e, borsayı izah edelim. Ondan sonra da fonumuzu anlatalım. Çünkü fonumuz hisse ağırlıklı bir fon olduğu için hani borsayı da bilmek bizler için iyi olabilir. Gelin hep beraber e, BIST yüzün teknik grafiğini ve temel anlamda nerelere gidebileceğini, teknik olarak hangi yerlerde olduğumuzu ifade edelim. BIST yüzün T L grafiğine baktığımız zaman bir önceki içeriğimizde özellikle dokuz bin üç yüz yetmiş sekiz yani dokuz bin üç yüz seviyelerinin önemli olduğunu belirtmiştik. Bizim için iki tane kademe vardı destek seviyesi anlamında. Hani bu seviyenin altına inmesiyle beraber sekiz bin beş yüzlere kadar ne dedik? Arkadaşlar satış gelebilir dedik ama burada yüklü miktarda bir alım geldi ve yönünü yukarıya çevirdi. Alımlardan ziyade dünkü Fed'in de elli baz puanlık faiz indiriminin de etkisi olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Peki bundan sonra ne olabilir? E, teknik olarak biraz onu konuşalım. on bin üç yüz yirmi dört seviyesi görmüş olduğunuz mavi bölge bizim için önemli direnç seviyelerinden bir tanesi olacak. Hani bu seviyenin arkadaşlar üzerine atabilirsek, yani şu görmüş olduğunuz seviyenin üzerine atabilirsek bir retest yapıp e, yoluna devam edebilir e, borsa. Ben e, borsanın özellikle dolar bazlı grafiğini sizlere göstermek istiyorum. Elimden geldiğince de zaten borsanın e, dolar bazlı grafiğini anlatıyorum. Şimdi burada e, şunu söylüyorum, daha önce de söyledim. Twitter ve Instagram'da da bunu hep ifade ediyoruz. Bizleri de mutlaka oradan takip etmenizi öneririm. iki yüz seksen ve iki yüz doksan dolar altında e, Borsa İstanbul gerçekten ucuz arkadaşlar. E, tabii burada ucuzluktan kastım bütün şirketler ucuz değil. Elimizden geldiğince ne yapacağız? E, finansal olarak güçlü, şu an biliyorsunuz faizin yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Elimizden geldiğince nakit ve nakit benzerleri yüksek, e, sağlam şirketleri de tercih etmek bizler için iyi olabilir diyorum. E, bu seviye iki yüz seksen seviyesi e, kritik bir seviye. Buranın altına gelirsek gerçekten çok kötü dönemler görebiliriz. iki yüz elli dolarlara kadar bir satış yiyebiliriz. üç yüz dolar seviyesinin üzerinde de tekrar e, teknik olarak Borsada hızlı bir şekilde e, yukarı yönlü hareketler çizebiliriz. Benim zaten belki iki bin yirmi dört değil ama iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğine e, doğru dört yüz dolar hedeflerim hala masada. Bakın ben değiştirmedim. Hani bu seviyelere kadar borsanın gidebileceğini düşünüyorum. Yani biraz toparlayacak olursak şunu söylemek istiyorum. E, Türkiye adına herhangi şu an negatif bir durum söz konusu değil. E, bazı politikalarda büyük hatalar yaptığımızı da belirtmek isterim. Ne yazık ki bir yatırımcı istiyorsak, yani yabancı yatırımcı istiyorsak, e, özellikle adalet kısmında ve ekonomi kısmında çok çok iyi e, şeyler, düzenlemeler yapmalıyız. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi e, borsanın yönünün yukarı olduğunu düşünüyorum dedim. İsterseniz gelin hep beraber e, çok fazla dile getirilmeyen, konuşulmayan fonumuzu da anlatmaya başlayalım. Fonumuzun ismi Pardus Portföy birinci Hisse Senedi T L fonu. Ağırlığı dediğimiz gibi hisse senedi yatırımlarında olan bir fon. Biz genelde büyük fonları konuşuyoruz değil mi? Yani gerek toplam değer olarak, yatırımcı sayısı olarak, getiri anlamında iyi olan fonlar olarak hani e, bilindik hep fonlar dile getiriliyor hem burada hem sosyal medyada. Ama bu tarz gerçekten iyi yönetilen, güzel kazançlar getiren e, cevherler de var. Bunlardan bir tanesi de gerçekten e, güzel bir fon olan B I H kısaltmasıyla demin söylemiş olduğum e, Pardus Portföy birinci Hisse Senedi T L fonu. E, gelip baktığınız zaman bakın e, getirilerine direkt girmek istemiyorum ama fon toplam değeri ve yatırım sayısı çok çok cüzi miktarda. Bir hisse senedi yoğun fonu olmasına rağmen iki yüz altmış beş milyon T L kadar bir e, toplam değeri var. Aynı zamanda yatırımcı sayısı da üç yüz altmış. Bu fon arkadaşlar serbest bir fon değil. Yani bildiğiniz hisse senedi yoğun fonu. Şimdi serbest fon olsa diyeceksiniz ki yatırımcı sayısı bu yüzden düşük olabilir ama değil. Hani demin de söyledim, bu tarz fonlar çok fazla e, dile getirilmiyor ya da göz önünde bulundurulmuyor. Bilindik fonlar daha çok konuşulduğu için ama biz ne yapıyoruz? Bu fonlarda sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ayrıca bu fonu lütfen kendiniz de iyi bir şekilde araştırmayı unutmayın. E, toplam değeri ve yatırımcı sayısını konuştuk. E, Fintables nokta com sitesi üzerinden de e, gelip baktığımız zaman toplam değerinin ve yatırımcı sayısının aslında borsanın negatif ilerlemesine rağmen arttığını görüyorsunuz. Pay adedi de e, stabil bir şekilde devam ediyor. Herhangi bir şekilde pay adet kısmında artış görmüyoruz. Ama e, borsanın gerçekten kötü gittiği zamanlarda hem toplam değerinin hem de yatırımcı sayısının artması aslında fonu olan güveni de bizlere ne yapıyor? E, gösteriyor diyebiliriz. Şimdi fonun bir e, fiyat kısmını kontrol edelim. Son fiyat olarak iki nokta altmış altı T L'lik bir fiyat biçilmiş. Getirileri de gayet güzel. Özellikle bir aylık getirisine baktığınız zaman neredeyse bazı serbest fonlara yakın getiri sunmuş. Çoğu hisse senedi fonun yoğun fonlarıyla karşılaştırdığımızda e, borsadan dolayı tabii ki getirileri negatifken bu fonun getirisi yüzde yedilik güzel bir e, ne yapmış? Yatırımcılara para kazandırmış. Son üç aylık getirisi yüzde yirmi üç, son altı aylık getirisi de yüzde elli bire yakın. Bir önceki siteye tekrar baktığımız zaman yılbaşından beri getirisinde bakın yüzde yüz kırk üç olduğunu görüyorsunuz.
Gayet güzel bir getiri sunmuş yatırımcılarına. Peki fonbul nokta com sitesi üzerinden biraz daha getirilerine bakalım. Yani diğer ürünlerle getirilerini kıyaslayalım. Yıllık olarak hala açıklanmamış. Ne dedik? Yıl başında yüzde yüz kırk üçlük güzel bir getiri sunmuş. BIST yüz yüzde otuz üç getirirken BIST elli de ne yapmış? yüzde otuz beşlik bir getiri sunmuş. Aradaki farka baktığınız zaman gerçekten muazzam bir fark var. altı aylık getirilere baktığımızda da yine keza aynı şeyi görüyoruz. yüzde elli getirdiğini söylemiştik. BIST yüz yüzde on dört, diğeri de yani BIST ellide yüzde on beşlik bir getiri bizlere sunmuş. Mesela burada özellikle aylığı göstermek istiyorum. yüzde yedi olduğunu zaten söylemiştik. Bakın yüzde yedi, BIST yüz negatif olarak yüzde sıfır nokta kırk beş, BIST ellide yüzde sıfır nokta otuz ikilik bir e, ne yapmış? Getiri sunmuş. Ben hep yeni yatırımcılara, özellikle piyasayı bilmeyen yatırımcılara işte bu yüzden arkadaşlar fonları ısrarla öneriyorum. Çünkü bizim zamanımızda hani fon çok fazla tercih edilmiyordu ve biz piyasaya girdiğimiz zaman genelde bu işi öğreniyorduk. Aynı zamanda da böyle sosyal medyada bilindik hesapları, işte bu konularda tecrübeli insanları dinliyorduk ama ne kadar da olsa bunlar arkadaşlar bizim şu an anlattığımız fonlar kadar etkili olmuyordu. Bugün yeni yatırımcılar gerçekten çok şanslı. Özellikle fonların tercih edilme e, durumuna baktığımız zaman da zaten yeni yatırımcıların da bunları çok güzel şekilde değerlendirdiğini görüyoruz ve şu fona baktığınız zaman da gayet de haklılar. Gelip biraz daha e, detaylı inceleyelim isterseniz. Fon varlık dağılımına baktığımız zaman neyi görüyoruz? yüzde seksen dörtlük bir kısmın hisse senedinde olduğunu, geriye kalan ortalama yüzde on beşlik kısmının mevduatta ve para piyasası fonlarında olduğunu buradaki dağılımdan görebilirsiniz. Alış ve satış valörü bire iki gün ve fonun risk değeri de yüksek altı arkadaşlar, yani hisse senedi yoğun fonu olduğu için önümüzdeki dönemlerde borsanın da yükselmesiyle beraber, yani gerçekten eski gücüne kavuşmasıyla bu fonda da yoğun bir şekilde e, gerek getiri anlamında gerek yatırım sayısında ve toplam değerinde artışlar görebiliriz. Şimdi e, tekrar şu kısma dönelim. Bu siteye bakalım. Bu sitede fonun yakın zamanda arttırılanlar ve azaltılanlar kısmını e, videoyu dondurup isterseniz kontrol edebilirsiniz ya da e, buradaki sitenin arkadaşlar görmüş olduğunuz fintables nokta com sitesinin bu fonlarla ilgili vermiş olduğu bilgiler bedava. Bence bu kısmı da değerlendirebilirsiniz. Gayet güzel e, ne yapmışlar? İçerikler sunmuşlar. Burası özet kısmı. Eğer ben hisse portföyünü görmek istiyorum diyorsanız da buradaki kısma tıkladığınız zaman güncel olarak ne yapıyorlar? Güncel portföyünü, arttırılanları ve azaltılanları sizlere gösteriyorlar. Güncel portföyüne biraz göz gezdirdiğimiz zaman e, bilindik belli başlı şirketler var. Bir o kadar da belki de çoğunuzun diyelim ya da bazı arkadaşlarımızın duymadığı şirketlere de yatırım yaptıklarını görüyoruz. Ağırlıklı olarak azaltılanlar kısmında da bilindik çok fazla şirket var. Şimdi Ee, tekrar biraz daha toparlayacak olursak ne diyebiliriz? Ee, bu fonu lütfen kendiniz de tabii ki araştırın ama benim beğendiğim e, şu ana kadar güzel bir şekilde yönetilen kaliteli fonlardan bir tanesi olduğu görünüyor. Önümüzdeki dönemlerde de e, konjektür izin verdiği zaman, gerek ülke efendime söyleyeyim gerek global ekonomi izin verdiği zaman borsanın güzel bir şekilde getirisiyle ben bu fonun da önümüzdeki dönemlerde çok fazla dile getirilebileceğini düşünüyorum. Göreceksiniz sosyal medyada da çok fazla e, bu fonu anlatanlar çıkacaktır. Biz sizlere erkenden bu fonu ne yapıyoruz? Anlatmaya çalışıyoruz. Ama e, unutmayın arkadaşlar, hisse senedi yoğun fonu olduğu için risk değeri yüksek. Yani borsa bugün e, çok sert bir şekilde satış yediği zaman bu fonlarda da para çıkışları olacaktır. E, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ne diyorum? Herkese bol kazançlar.